Da allora in poi Istanbul non esiste più un posto come Costantinopoli.
Artık Konstantinopolis diye bir yer yok. Orası bundan böyle İstanbul.
L'impero romano orientale cadde.
Doğu Roma İmparatorluğu düştü. Haber Vatikan'a ulaşınca Papa ve diğer senato üyeleri neredeyse baygınlık geçireceklerdi. Ellerini göğüslerine vurup ağıtlar yaktılar, yerlere kapandılar. Evet, Sultan Fatih'in İstanbul'u fethettiği haberi Vatikan ve Avrupa'da bu şekilde yankı buldu. Hristiyan dünyası Müslümanlara yenilmişti. Bu bir çağın sonu, yeni bir çağın başlangıcı demekti. Bu haber onlar için Romalıların Kudüs'ü yakması, Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesi ve dünyanın sonu gibi algılandı. Bu denli önem arz etmekteydi. Tüm Avrupa çılgınca bir haçlı rüyasına kapıldı. Artık onların hedefi Kudüs'ü tekrar almak değil, İstanbul'u Müslümanların elinden almak olacaktı. Deccal diyorlardı Fatih'e. Eğer Hristiyanlar işledikleri günahlara devam ederlerse Fatih'in Roma'ya kadar ilerleyeceğini anlattı papazlar. Tüm Müslüman ülkelere elçiler gönderildi. Konstantinopolis'in düştüğü ve Peygamberimizin müjdesinin gerçekleştiği bildirildi. Müslümanlar bayram etti. Tüm Müslüman şehirlerde ve tüm camilerde Allah'a ve Resulüne dualar edildi. Bu nasıl bir duyguydu? Nasıl bir gururdu? Aynı Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü alması gibi bir şeydi. Fatih Sultan Mehmet şehirde derhal iskan çalışmalarına başladı. Halk buradan isterlerse gitmekte özgürdü. Bir kısım buradan ayrılırken büyük bir kısım ise kalmayı tercih etti. Anadolu ve Rumeli'den Müslümanlar İstanbul'a yerleştirildi. Birçok boş ev vardı. İsteyene bedava verildi. Şehre Hristiyan ve Ermeniler de geldi. Fatih'in verdiği din özgürlüğü sayesinde Ermeni Patrikhanesi İstanbul'a taşındı. Köprüler, yollar, su kemerleri inşa edildi. 1459'da Hazreti Eyüp el-Ensari'nin şehit düştüğü yere Hazreti Eyüp Camii ve kabristanı inşa edildi. Fethin önemi daha da güzelleşti. Kapalı çarşının inşasına başlandı. Fatih'in hayatı boyunca İstanbul tamamen bir Türk şehri haline getirildi. Camiler, hamamlar, medreseler yapıldı.
Osmanlı Devleti İstanbul'un fethiyle artık İslam dünyasının bir numarası haline geldi. Ancak bu kuşatmaya sonuna kadar karşı olan ve Bizans ile iyi geçinmek isteyen Çandarlı Halil Paşa, fetihten sonra 1 Haziran 1453'te idam edildi. 24 yıl Vezir-i Azamlık makamında kalmıştı. Fethin ardından Grand Dük Notaras yakalanınca kendisine neden teslim olmadınız diye sorulması üzerine imparatora gelen bazı mektuplar biraz daha direnmemizi tavsiye etmişlerdi. Bu cevap üzerine bütün oklar Çandarlı Halil Paşa'ya çevrildi. Ancak tarihte Çandarlı'nın Bizans'tan rüşvet aldığının herhangi bir kanıtı yoktur. Kasım 1453 yılında Turahanoğlu Ömer Bey akıncılar ile Mora üzerine sefere çıktı. Buradaki Osmanlı varlığı yeniden hatırlandı. 1454 yılındaki diğer askeri harekat ise başarısızlıkla sonuçlanan Ege Seferi oldu. Saint Jean şövalyelerinin kontrol altında tuttuğu Rodos kuşatıldıysa da fethi nasip olmadı. Sırbistan sıranın kendisine geldiğini anlamış olsa gerek ki İstanbul'un fethinin ardından tebrik için elçilerini 2. Mehmet'e göndermişti. Nitekim Sırbistan'ın coğrafi konumu Haçlılardan gelecek olan saldırıyı engellemek için çok önemli bir noktada bulunuyordu. Zaten Sırplar da sürekli Osmanlı ve Macarlar arasında ikili oynuyorlardı. Fatih için asıl düşman Yanoş Hunyadi'ydi ve Sırbistan bu meselenin ortasında kalıyordu. Sultan Fatih 1453 yazını Edirne ve İstanbul'da sefer hazırlıkları yaparak geçirdi. 1454 baharında akıncılarını Sırbistan'a gönderdi. Ardından despota bir elçi gönderdi ve Sırbistan topraklarının Mara Hatun vesilesiyle kendisine ait olduğunu bildirdi. Sırp despotu ise elçi henüz gelmeden çoktan kuyruğunu sıkıştırarak Yanoş Hunyadi'den yardım istemeye koşmuştu. Elçi durumu anlayınca Fatih'e bir haberci gönderdi. Sultan Fatih haberi alır almaz da ordunun tamamının toplanmasını beklemeden 20.000 kişiyle Sırbistan'a doğru hareket etti.
Edirne'den yola çıkarak Filibe ve Sofya üzerinden Sırbistan'a girdi. Bu sırada da Macaristan'da Sırplara yardım amaçlı Hünyadi komutasında bir ordu toplanmıştı. Fatih Sultan Mehmet Ostroviç Kalesi'ni kuşattığı sırada diğer ordu birlikleri de kendisine yetiştiler. Brankoviç burada stratejik bir hata yapmıştı. Fatih'in Semendire üzerine gittiğini tahmin ederek buraya ciddi bir savunma bırakmadığı gibi de hazinesinin önemli kısmını buraya saklamıştı. Osmanlı'nın yoğun top atışları ve Fatih'in bizzat ordunun başında olduğunu gören muhafızlar serbest bırakılması koşuluyla teslim oldular. Fatih bu kalenin fethinin ardından Firuz Bey komutasında bir miktar asker bırakarak Edirne'ye döndüğü sırada Brankoviç ve Hünyadi, Firuz Bey ve diğer Osmanlı askerlerini esir etmeyi başardılar. Buradan devam ederek Osmanlı toprağı olan Vidin ve Niş'i de yağmaladılar. Vidin kalesini de yerle bir eden Hünyadi, Belgrad kalesine çekildi. Yine bu yıl içerisinde Turahan Bey Mora üzerine akınlar düzenledi. Osmanlı ve Venedik bu yıl içerisinde barış yaparken Papa ise Osmanlı aleyhine çağrılar yaptı. Hünyadi'nin Osmanlı şehirlerini yağmalaması üzerine 1455 kışında 2. Sırbistan seferi için hazırlıklar başladı. Edirne Ovası'nda Fatih Sultan Mehmet ordusunu topladı. Bu sırada Despot Brankoviç'in ölmesi Osmanlı için bir fırsat oldu. Fatih 1455 baharında Sırbistan sınır komutanı Evranoszade İsa Bey'in bulunduğu bölgeye gelerek coğrafya hakkında bilgi aldı. İsa Bey, Noburda üzerine seferin uygun olduğunu Fatih'e bildirdi. İsa Bey'in tavsiyesine uyan Fatih, ordunun bir kısmını kendisinin komutasına verdi ve kaleyi kuşatmasını istedi. İsa Bey kalenin teslimini istediyse de muhafızlar reddetti. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet ordunun geri kalanıyla Noburda kuşatmasına katıldı. Topların ağır hasar verdiği kalenin düşeceğini anlayan kale müdafileri burayı teslim etmek istediklerini bildirdiler. Burası Osmanlı için Güney Sırbistan'da önemli bir üs haline geldi. Noburda'nın düşmesi civar kalelerinde kendiliğinden teslim olmasını sağladı. Karaca Paşa Sırbistan içlerine akıncılar ile daldığı sırada Fatih önce Edirne'ye ardından İstanbul'a döndü.
1456 yılı diplomasi açısından yine hareketli bir dönemden geçti. Trabzon Rum İmparatorluğu vergiye bağlanırken ileride Osmanlı Devleti'nin başına bela açacak 2. Vlad Drakul Osmanlı'ya tabi olarak Eflak'ın başına geçti. Belgrad Fatih için İstanbul'dan sonraki ikinci en önemli hedefti ki buranın ele geçmesi hem Hristiyanlar hem Müslümanlar için çok önemliydi. Belgrad düşerse Viyana'ya kadar olan saha Türk taarruzlarına açık kalacaktı. Viyana surlarına kadar böyle müstahkem bir kale bulunmamaktaydı. Belgrad Kalesi ise Tuna ve Sava Nehri'nin kesiştiği yerde ve çok korunaklı bir kaleye sahipti. Fethi çok güçlü. 2. Murat döneminde bir defa zorlandıysa da ele geçirilememişti. Fatih bu kuşatma için 1452 yılında İstanbul kuşatmasına hazırlandığı gibi hazırlandı. Sefer için 300 top döküldü. Bunların bir kısmı havan, 22 top ise devasa büyüklükte ve 1 tonluk gülleleri atabiliyordu. Tam teşekküllü bir sefer hazırlığı tamamlandı. Anadolu ve Rumeli askerleri Edirne ve İstanbul civarında toplandı. Sırp kralı Fatih'in üzerine geldiğini haber alınca Belgrad'ı Macarlara bıraktı. Sultan Fatih Belgrad Kalesi'ni kuşatmış, top atışlarına çoktan başlamıştı. Donanması Tuna üzerindeydi. Papa Macarların emrine verilmek üzere 60 bin asker gönderdi. Hünyadi'nin ordusuyla birleşen papalık askerleri Tuna kıyısından ilerleyerek Belgrad'ı savunmak üzere kaleye girmeliydiler. Osmanlı ordusu ve donanmanın bir kısmı Belgrad hattını kestiler. Peter Varadin'den ilerleyen Hünyadi Yanoş burada Osmanlı birlikleriyle karşılaştı. Belgrad Kalesi'nden çıkan 40 yelkenli Osmanlı gemilerini arkadan vurdu. Karadan ise Hünyadi Yanoş Osmanlı birliklerine karşı saldırıya geçti. 5 saat süren çatışma sonunda 3 Osmanlı gemisi battı, 4'ü de düşman eline geçti. Böylece bu hat yarıldı. Hünyadi Belgrad Kalesi'ne girmeyi başardı.
Bu duruma öfkelenen Fatih Sultan Mehmet Osmanlı ordusunun hücuma kalkmasını istedi. Yapılan top atışları neticesinde surlara verilen hasar ile birlikte tüm ordu Yeniçeriler de dahil olmak üzere saldırıya geçti. Çok şiddetli bir çatışma yaşandı. Dayı Karaca Paşa aldığı darbe sonucunda şehit düşünce Osmanlı ordusunda moral bozukluğu oluştu. Sabaha kadar devam eden çatışma esnasında 500 kadar Yeniçeri şehre girmeyi başardı. Bazı kulelerde Osmanlı bayrağı dalgalanmaya başlamıştı ki Yeniçerilerin savaşı bırakıp şehri yağmaladığını gören askerler de aynı hataya düştü. Yanoş Hunyadi bilerek geriye çekilmişti. Osmanlı askeri bu tuzağa düştü. Ani bir Macar saldırısına yakalanan Türk askerleri bozguna uğradı. Mal uğruna canlarından oldular. Sırp, Macar ve Papalık orduları Osmanlı ordusu üzerine saldırıya geçti. İlk Osmanlı safları toplar ile beraber ele geçirildi. İkinci kısım Osmanlı ordusuna saldırdılar. Bunlar direnemeyince Hristiyan ordular Fatih'in otağının bulunduğu bölgeye hücuma girişince paşalar Sultan Mehmet'i kaçırmak istediler. Fatih Sultan Mehmet ise düşmandan yüz çevirmek bozgun alametidir diyerek mevkiini terk etmedi. Mehmet bu durumda geri çekilse Hristiyan ordular Osmanlı'yı takiben Türk şehirlerine girebilirdi. Fatih'in cesareti Osmanlı ordusunu bozgundan kurtardı. Sultan Mehmet Han kılıcını çekerek düşman hattına girince paşaları ve tüm askerler de cesaretlenerek düşmana sert bir saldırı gerçekleştirdiler. Fatih'in 3 Hristiyan askerini öldürdüğü görüldü. Ancak dizinden ve alnından yaralandı. Hristiyan ordular şehir surlarına kadar itildiler. Bu sırada Osmanlı saldırısında Yanoş Hunyadi de ağır bir yara aldı. Bir müddet sonra da öldü. Fatih'in savaş meydanındaki cesareti bozgunu önledi. Macarlar tekrar saldırmaya cesaret dahi edemediler. Çünkü Fatih'in saldırısı sonucunda ağır kayıplar vermişlerdi. Ancak Türk ordusunun da kaybı çok fazlaydı. O gece Harp Meclisi toplandı Fatih'in otağında. Zaten toplar da Hristiyanların eline geçmişti. Kayıpların da fazla olması sebebiyle kuşatmanın kaldırılması kararı alındı. Ertesi gün Türk askerleri geri çekildi.